Evet, izleyenler bu oyunu biliyor mudur?
Bilmez mi ya? Sen yoktun dünyada bu arada.
<laughs> Bilmeyenler varsa oyunu anlat kısaca.
<laughs> Bu oyun fethedeceğiz arkadaşlar. Eskiden aslında şaka maka çok oynadığım bir oyun bu benim. Çocukluğumdan beri oynuyorum aslında ama işte biri, ikisi, üçünü beceremedim, sadece oynayamadım. Anlamadım galiba oyunu. Ama bu serisi acayip hoşuma gidiyor.
Efsane.
Efsane efsane. Fatih Sultan Mehmet olmayacağız bugün. Bugün şöyle bir modern dünyaya gidelim. Bakalım kim oluyoruz. Şöyle bir Türkiye'mize doğru gidelim.
Oo, adam adam çıktı.
<laughs> Evet. Sessizlik oldu.
<laughs>
<laughs> Bir sessizlik. Sessiz olalım, burayı geçelim. Evet. Türkiye'yi seçtik.
Evet.
Yine çok kırmızıyız. Kırmızıyı severiz ama şu kırmızı işini birazcık şöyle beyaz yapalım.
Ay çok kötü oldu bence.
Çok kötü olmuş. Ama koyu da şu nasıl?
Ay o ne? Bak sağ sol alta gel biraz.
Şöyle mi?
Ay o da çok ay ne?
Çok bence beyaz.
Tamam beyaz.
Nasıl olsa şurayı hıttırı vızlık alacağız bunları ya.
Ama bizim ülkemizin rengi kırmızıdır yani.
Çok bir dakika, şunun şeyi çok ses var ya. Bir dakika, oyunun sesini biraz kısalım.
Bir saniye.
Şu müziği biraz kendimizi duyamıyoruz ya. Şu ayar iyi. Tamam. Evet, şimdi şöyle bir dünyayı ayaklarımızın altına serelim.
Evet.
Şöyle bir baktık. Sağımızda Çin, üstümüzde Rusya, solumuzda İtalya, altımızda hıttırıvızlık. Bunlar sorun değil.
Evet. Direkt Suriye'ye alalım hadi.
Dur, dur. Önce komşularımızla iyi geçinmeden önce şu vergileri biliyorsun.
Vergiler önemli.
Vergileri alalım.
<laughs>
Vergiler önemli. Araştırmaya çok önem vermiyoruz biliyorsunuz. Yatırımları da kısarım. Askeri kendi kendine ilerler. Ondan sonra şöyle teknoloji seviyesinden şöyle yönetime verelim paraları. Ordu bakımı diyelim. Kanalizasyon önemli. Araştırmaya da verelim hadi. Üretim gerili, ekonomi büyümesi. Evet, ülkemizi birazcık doğrultmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi İran'a bakalım. İran bizle nasıl? İran eksi 8. Hemen ilişkileri geliştirelim.
Evet.
İran güçlü abi. Bir tane saldırmazlık paktı imzalayalım. Yoksa bize saldırıyor. Buradan şu Gürcistan'la iyi geçinmeye başlayalım. Neden? Şurada Rusya var bak.
Evet doğru.
Şuradan bize saldıramasın yani. Gerekirse bununla ileride ittifak yapalım diyecektim. İttifakı kabul ediyorum. İttifak yaptım. Artık Gürcistan benim kardeşlerimden birisi.
Dost.
Dostum. O yüzden dostumu aşıp buraya gelebileceğini zannetmiyorum.
Evet.
Azerbaycan kardeşime bakalım. Kardeşimle ilişkilerim kötüymüş, düzeltelim. İttifakımız var mı? Yok. Kardeşim, insan kardeşini böyle mi yapar be? Kardeşim kardeşim.
Evet, İran. İran'a bakalım. Hakaret etmeyelim. Oo, eksi 27 yapmış adam bizi ya.
Ya bizi çok seviyor.
Bu niye böyle yapıyor? Evet, bu <laughs> Suriye, Irak, bir şey yapmayacağım onları. Komşuya gidelim, komşu. Öteki komşu. İlişkileri bir geliştirelim. Şunlarla şöyle savaşmayalım böyle saçma sapan. Bir dursun bunlar. Hepsini alacağız. Anasını sikeceğiz hepsini. Hiç merak etmeyin.
Bip.
Bip.
<laughs>
Şimdi Irak'a değil de Suriye'ye giderim önce. Irak biraz daha sanki benim gözümü korkuttu.
Evet evet evet.
Şöyle bir asker basalım.
Giderken de Türkiye'dekileri götürüyoruz mu Suriye'ye geri?
Aynen, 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 aynen. Hatta Suriye'yi alıp Suriyelileri Irak'a gönderiyoruz.
<laughs> Doğru. Ya da sol taraf deniz değil mi?
Denize mi döküyoruz? Aha, evet, arkadaşlar. Bu şakaları
Kimse söylemeyin.
kimseye söylemeyin. Evet, şimdi girelim bakalım. Suriye'ye. Savaşı açtık. Şuradan daldık. Bu oyunun en sevdiğim yanı,
Allah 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 Allah.
evet bir strateji oyunu ama böyle zevkli. Hani gireyim Suriye'ye diyebiliyorsun. Bu çakmak nerede? Burada. Sigara içmeyin. Sigara sağlığa zararlıdır.
Evet. Hmm.
Devam ediyoruz. Aldık. Bir saldırı yedik. Şuradan girdik. Evet. Suriye saldırıyor. Gelen. Suriye saldırıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle yaptık. Savaş olunca bir sessizlik oldu sanki.
<laughs>
Sanki şeyle savaşıyor. Amerika ile savaşıyor. Evet, küçümsemeyelim. Her ülke kendince güçlüdür. Bu bir oyun.
Aynen.
Evet. Fetih harekatımız tamamlandı. Şöyle bir alalım. Şöyle Doğu seferimizde ne oldu? Şöyle bir Misak-ı Milli'yi genişlettik. İyi oldu mu?
Oldu.
Çok güzel oldu. Şu İran'a bir daha bakalım. Bu İran ne yapıyor? Bize eksi 34 dedi. Bak ilişkilere bakar mısın ya? Abi bu bize saldıracak bu ya.
Çok kötü. Sevmiyorlar bizi.
Abi şu Ermenileri şuradan bir kaldırma, hep sinirim bozuyor benim. Hem belki şu kardeşimle iyi olmaya başladı. Evet, kardeşimle ilişkilerimiz düzeldi.
Evet, çok şükür.
Bir ittifakımız yok mu? Daha ittifak olmak istemiyor. Biraz çekimser bakıyor bize.
Evet.
Ya haklı. Haklı, şimdi bir sürü savaşa girdi.
Ön yargılı biraz.
Ön yargılı. Haklı ama. Haklı.
Olsun. Şöyle Ermenileri bir bölgeden temizleyelim.
Anasını siktik onların.
Burayı da aldık. Sonra bir asimilasyon çalışması yapalım. Şuraları bir kendimizce asimile edelim. Asimile ne demek bu oyunda? Yani arkadaşlar bir toprak alıyorsunuz. Oradaki insanları bir nevi ne yapıyorsunuz? Türkleştiriyorsunuz.
Evet.
Politikamız bu. Politikamız bu. Gönül böyle istedi.
<laughs>
Gönül böyle istedi. Geldik. Ya şurada Gürcistan olması çok iyi olmadı mı?
Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu. Oradan hiçbir şey yapamayacak o şimdi.
Evet.
Şimdi buradan geldik. Nereye gidelim? Irak'a bir girelim artık yavaş yavaş. Çünkü burada bak şurası İran. Her an burayı alabilir.
Hı hı.
Ve İran burayı alırsa biz artık burayı alamayız.
Biz bittik yani o zaman.
Biz burayı alamayız o zaman. O yüzden biz o girmeden biz alalım. Ama onunla buraya girmeden önce bir saldırmazlık paktı imzalamamız şart gibi gözüküyor. Biraz paramız da az. Yani ilişkileri bir daha geliştir diyelim. Bir daha bir saldırmazlık paktı kuralım. Bakalım kabul etti mi? Reddetti. Kötü durumdayız aslında.
<laughs> Yo.
Reddediyor.
<laughs>
Bir Turan Birliği kurulmaz mı? Şöyle Türkmenistan falan böyle bir ittifak falan yok mu sizde? Abi kardeşlerimiz bizi takmıyor galiba.
Pek müsait değiller şu an onlar.
Takmıyor kardeşlerimiz bizi. Yani gerçekten bir daha bir önereyim. Bakayım geldi mi? Heh, şimdi oldu. Şimdi rahat rahat girebiliriz. Şimdi şuradan bir savaş ilan edelim yine. Gürcistan'ı çağırmaya gerek var mı? Yok bence.
Yok.
Biz kendimiz Irak'mış, Suriye'ymiş.
Yok, hallederiz gibi.
Bunları artık geçelim yani.
Evet, dalıyoruz.
Evet. Evet, geldi aldık, tamam. İyi girdik burada.
Genelde iyi gireriz.
Aynen. Abi reis burada yani, sen sakin olsana ya.
Yani abim benim.
Neyse fazla dillendirmeyelim onu. Evet.
Evet, derin bir sessizlikten <laughs> sonra yine.
Ne zaman aldık? <laughs> Tamam. Bu konuyu buradan kapat. İlk videodan gitmeyelim. İlk videoda tutuklanmayalım. Bakar mısın? Burada 4000 asker yaptı. Baksana bu nasıl bu? Bu iyi mi bu? Güçlü mü? <laughs> Bu güçsüz diye ben girdim. Bağdat'a gireceğiz. Toparlarız biz buradan. Paramız da biraz kendine geldi. Şurada bir asker mi yapsak şöyle? Yok, çok az olmuş. Şurada yapalım. 3000 şuradan keseriz önünü. Evet. Abi Irak saldırıyor yani. Saldırıyor ama hiç problem değil. Hiç problem değil. Bunlar bizim için.
Şöyle yavaş yavaş gideceğiz. Şuradan. Bir de şuraya bir destek. Ya aslında şu an öndeyiz. <laughs> Öndeyiz.
<laughs>
<laughs> Yapabiliriz. Hala yapabiliriz.
Evet.
Sorun yok, sorun yok arkadaşlar. Yapacağız, yapacağız. Onların ne demiş Mustafa Kemal? Tek gözle bile anasını sikeriz demiş.
Aynen <laughs> böyle demiştim.
Aynen böyle demiş yani. Kaydı var. Bakın kaynak Wikipedia diyormuş.
Wikipedia.
<laughs> Wikipedia. Öyle bir şey vardı.
Evet. Hasan Can'da.
Neyse boş ver.
Neden?
Bu ara pek sarmıyor.
Ben de ya, ben de artık yani.
Sarmadı. Hasan Can sarmıyor pek ya.
Önceden sarıyordu bu arada.
Sarıyordu.
Yemek yerken falan iyi oluyordu ama şu anda pek sarmıyor.
Evet. Aynen.
Biraz çok edepli bir program olduğu için.
Evet. Muhabbet yanında şu Irak'ı alıverdik. Hayırlı olsun vatanımıza, milletimize.
Evet.
Kardeşim ne demiş? İlişkiye geliştirmeye son verim. Ya kardeşim sen ne istiyorsun ya? İttifak edelim diyorum, yok. Bilmem ne yapalım diyorum, yok.
<laughs>
Allah Allah. Neyse bir de şu. Bu arada İran tamam şu anda bizim için biraz toplumsal düzeni pek hoş görünmeyebilir ama çok köklü bir medeniyettir yani.
Tahran. Evet, devlet.
Hani Pers İmparatorluğu biliyorsun. Biliyor musun?
Biliyorum. <laughs> Pers.
Evet, derin bir sessizlik. Evet. Derin bir sessizlik. Şurada Arapları gördüm sanki. İyi, dur. Bir dakika. Araplar derken arkadaşlar burada millet olarak bahsedip Suudi Arabistan'ı pek sevmiyoruz yani, ne yapalım.
Ha,
Seviyoruz mu diye. Ama onlar bize saldırmasın. Şöyle bir saldırmazlık paktı. Güzel, kabul edildi. İran'la şöyle bir daha bir saldırmazlık paktı. Çok güzel. Rusya ne yapıyor Rusya? Putin abi. Abi dur bir dakika. Saldırmazlık paktı yine. Rusya ile bir iyiyiz bir kötüyüz ya. Ama kabul etti yine de. Artık vakti geldi mi?
geldi.
Denize dökmeye vakti geldi mi?
Yunan'dan <laughs> Yunan adaları.
Yunan'da. Yunan'da.
Yunan adalarına girmeye.
Evet. Artık vakti gelmişti. Hazırız.
Zaten hep de gitmek isterdik o taraflara.
<clears throat> Hazır mıyız? Ama biraz daha bekleyelim. Şuraları bir asimile edelim. Şu sırtımızdan vurmasınlar. Biliyorsun burada Birinci Dünya Savaşı'nda çok fazla isyanlar oldu.
Dostumuz çok diyorsun yani.
Yine o isyanlarla karşılaşmayalım.
<laughs>
Abi devlet hakkı var burada ya. Ne diyorsun? Buraları hep asimile edelim. Hep. Kerkük. Kerkük biliyorsun değil mi?
Bilirim.
Kerkük burada mıydı? Bu tarafta değil mi ya? Bu tarafta gibi. Neyse. Kerkük'te Türkmenler yaşar bu arada.
Yeri değişmiş olabilir.
<laughs> Yer değişmemiştir değil mi?
<laughs>
Yani. Hatta şarkı Kerkük'ün zindanı. Böyle bir şey var. Biliyor musun?
Evet.
Söyle bakayım.
Kerkün zindanına attılar beni. Biliyorsun değil mi?
Güzel şarkı ama.
Aynen.
Güzel şarkı. Bir dakika. Ne oldu ha? Haritamın rengi. Haritamız çok güzel olmadı mı?
Evet.
Çok güzel oldu. Ya ben diyorum ki bu benim kardeşim.
Türkiye'de hangi şehirde yaşamayı isterdin bu arada?
Neapolis. Neresi burası?
Şey,
Ne?
İstanbul.
Hayır, Neapolis. Bu Konstantinopol.
Ha pardon pardon, tamam karıştırdım.
Tabii eski adı şu an İstanbul'da.
Orası Konya mı?
Neapolis <laughs> Nevşehir'dir biliyor musun?
Yemin et.
Evet evet.
Aa, çok iyi.
Nevşehir. Nerede? Açıkça söylemek şurada bir Sinop olması lazım. Heh, şurada.
Ay orada.
Sinop'ta yaşamak isterim. İzmir, Aydın.
Ben de şeyde yaşamak isterdim. Zonguldak.
Zon. Neden böyle oldu?
Sevgili Zonguldak.
<laughs> Bak çok konuşuyoruz bu konuyu. <laughs> Bu konuyu çok konuşmayalım.
<laughs>
Kapatalım bu konuyu.
Evet.
Zonguldak.
Zonguldak. Evet, Zonguldak.
Zonguldak. Zonguldak.
Ha.
Evet. Denize kıyısı var abi. Daha ne olsun ya.
Bu arada şeyde yaşamayı isterdim. Bursa.
Bursa şurada.
Bursa olabilirdi.
Evet olabilir. Olabilir. Şu bölgeyi de severim ben. Şu bölge Trakya bölgesi.
Severiz. Aynen.
Yani bilmiyorum.
Çanakkale.
Çanakkale. Yaşanır yaşanır abi.
Çanakkale'de yaşanır, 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 yaşanır.
Yaşanır. Yaşanır.
Çanakkale'de yaşanır.
Yaşanır. Neyse oyunumuza dönelim.
Hadi bakalım.
Hala paramız az. Bekleyeceğiz ya, paramız az.
E, Yunanistan'a girmiyoruz mu?
Gireceğiz ama paramız birazcık para yapmak lazım.
Ha paramız yok şu an.
Ya şu ülkeye yatırım ne zaman yapacağız abi?
Ya vergileri yükseltiriz <laughs> biraz.
<laughs> O değil de şu bence artık biraz şuraya bir çiftlik miflik bir şeye, halk açlıktan öldü abi.
Evet. Patates ek oraya bak.
Cephanelik de koyalım. Kütüphane gelişsin abi. Eğitim gelişsin. Eğitim olsun. Çiftlik kuralım. Değil mi? Şuraya bir liman kuralım. Şuraya bir liman. İstanbul'da liman var bak. Sinop'a bir liman kuralım. Ticaret yapalım abi. Atölye yapalım. Yeni fethettiğimiz yerleri unutacak mıyız?
Yok.
Unutmayacağız. Geleceğiz.
Oraya da yapacağız tabii ki de.
Şuraya bir hemen kütüphane. Abi burada eğitim şart abi. Burada eğitim.
Burada durum <laughs> vaziyet kötü. <laughs>
Burada eğitim. Burada her şeyden önce eğitim burada. Değil mi?
Evet.
Her şeyden önce eğitim gerekiyor. Güzel birkaç bir şeyler yaptık.
Bunlar bize...
Akito.
Akito. Akito bize mesaj gönder. Güney Kore ilişkilerimizi geliştiriyormuş.
E olur.
Olur.
Severiz yani orayı.
Olur olur.
Orayla bir problemimiz yok.
Aynen, Güney Kore iyidir ya. Adamdır onlar.
Aynen adamdır.
Şimdi bir daha bir komşularımıza bakalım. Şimdi Rusya ile aramız kötüleşmeye başladı. Bir saldırmazlık paktı yapalım. İran'la bir saldırmazlık paktı. İlişkilerimiz güzel. Güzel. İttifak var mı? Yok. İstemiyor.
Ha, Ruslarla aranı şey...
Yok canım sen de ya. Yok be. Putin'le aram güzel.
Bu hep böyledir ya bu. <laughs> Bela açıyor benim başıma.
Yok yok. Asıl bela Putin abi, iyi geçiniyor. Şimdi yavaştan askerimizi şuradan şu Tekirdağ'a, Edirne'ye şöyle bir yığalım mı? Yığalım. İzmir'de şöyle bir asker yapalım mı? Yapalım. Başkentten bir ordu getirelim.
Tabii.
İstanbul'dan getirelim. İstanbul'daki orduyu şuraya kaydıralım. Şuradan geliştirdik. Şurası bize saldırı vermesin. İlişkileri geliştirip şuraya da bir saldırmazlık paktı.
Aynen.
Hani biz burada savaştayken burası bizi şey yapmasın ya.
Saldırmasın hemen atlamasın yani.
Aynen atlamasın. Uğraşmayalım. Yeneriz ama uğraşmayalım. İtalya. İlişkileri geliştirelim. Akdeniz ülkesi daha. Hepimiz Akdeniz çocuğu baksana.
Bu kim ya?
İspanya. Fransa. Geliştirelim. Avrupa'ya açığız abi. Ama birazdan buraları ne yapacağız? Buraları yandı buralar.
Pardon. <laughs> Afiyet olsun.
Ya dost. Ya dost.
<laughs>
Evet. Vakti geldi.
Başlıyoruz.
Kardeşlerimizi çağırmayalım. Boş verelim. Onlar bir dursun orada.
Başla.
Biz bir şöyle bir kendi çabamızdan gitmeye çalışalım. Tamam mı? Buradan bir şöyle bir Yunan adalarına girişimiz yok mu?
Var.
Var abi. Şöyle yarısını bir gönderelim oraya doğru. Oo, güzel girdi. Evet. Yunan ya, biz alışkınız denize dökmeye. Devam.
Aynen. Aynen aynen aynen.
Devam abi. Devam. Bak şuradan yakalarım seni ama yakalamayacağım, istemiyorum. Biz seni yeneriz abi. Evet, tak tak Selanik'i aldık abi. Selanik burası biliyorum ne kadar güzel yerde.
Evet. Selanik önemliydi.
Selanik güzel yerdeymiş ya gerçekten.
Evet.
Paşam da güzel ya. O yüzden.
Adamdır o.
Paşam. Evet, gireceğiz. Sakin. Çok acelemiz yok. Temkinli gidiyoruz. Çünkü oyunumuzda hile hurda yok arkadaşlar. Hile hurda olmadığı için de yani dikkatli oynayacağız.
Evet.
Hile yok. Öyle hileyle dedem de alır.
Aynen. Babam da oynardı.
Baban da oynar öyle. Böyle oyna. Bak. Bak. Aldım. Atina'ya girdik.
En çok hangi ülkeyi seversin?
Severim.
Evet.
Söyleyeceğim bilemem. Şu an Yunanistan meselesine daldım.
Bir saniye Yunanistan'a giriyorum.
Şeyde Orta Çağ'da yaşasaydım düşünsene. Karın arıyor. Neredesin? Savaştayım falan. Ya hiç aramıyorsun beni.
<laughs>
<laughs> İyi olmaz mı? Evet, Yunanistan'ı şöyle aldık. Evet arkadaşlar, şu anda haritayı göstereceğim size.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Mükemmel bir ülke olduk. Mükemmel olduk. Büyüyoruz, genişliyoruz.
Evet.
Evet, gelelim en sevdiğim ülkeye. Tabii ki ata topraklarımız olan şu tarafları.
Kazakistan, Moğolistan,
Tabii bu tarafları, bu tarafları. Şurayı değil. Şu taraf, şu taraf, şu bölgeleri seviyoruz zaten.
Özbekistan.
Ama geldik. Abi İtalya güzel yerde ya, baksana ya. Abi güzel ya.
İtalya güzelmiş ya.
Güzel değil mi? Baksana yani.
Çok iyi.
İspanya. Bence çok iyi.
Şey nerede şey?
Ne?
Kore sağ tarafta değil mi?
O doğuya doğru, sağa doğru. Gidemedim değil mi?
Arkadaşlar ben Kore'yi çok severim de.
Şurada. Güney Kore burada. Orası da güzel yerde baksana ya.
Sürekli gitmek isterim.
Şu Çin olmasa çok güzel yerde bence. Japonya adı ülkesi. Ama burada deprem de çok oluyormuş biliyor musun?
Ya onlar işte ona göre önlem alıyor ya.
Evet evet. Kamu spotu. Şu Yunanistan'ı tekrardan bir halkımız haline getirelim. Öyle fethettin, aldın, sonra işte bıraktın.
Bırak sağ ol gitsin olmaz.
Sal gitsin olmaz.
Sahip çıkacağım.
Aynen. Sahip çıkalım.
<laughs> Dedeye sahip çıkalım.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Ya Yunanistan da iyi bir kültürdür aslında. Hani tabii ki çok kavgalarımız maalesef emperyalizm bize oynadı. Çok bilgisel oldu bu da ya.
Evet.
Emperyalizm falan. Emperyalizm mi kaldı ama. Boş ver. Neyse. Evet. İyiyiz, güzeliz. Neye yatırım yapalım? Şöyle gelelim. Araştırma diyelim. Araştıralım. Abi burada bir şeyler olmuş bak.
Ne olmuş?
Burada biri biriyle savaşıyor. Kim kimle savaşıyor lan? Galiba Bulgaristan mı? Yok, Makedonya. He. Tamam. Şuradan şöyle çıkıp ilerleyebiliriz artık.
Makedonya'da
Güzel oldu. Makedonya'da. Bir arkadaşımız da Makedonya'da inşaat mühendisi oldu.
çay var.
Buradan bizi duyuyorsa senin ben amına koyayım ya.
<laughs>
Gerçekten bir dönem beni çok sinir ettin ama seviyorum seni.
Evet ya.
Bir dönem sinir ettin ama seviyorum. Buradan sevgiler.
Sevgiler. <laughs>
Şimdi burada da bir savaş çıktı. Abi Güney Afrika abi İtalya yediler ya.
Anam.
Evet.
İtalya'ya ne oluyor?
Şimdilik güzel bir seri oldu. Ülkeyi bir toparladık. Şöyle bir sınırlarımızı genişlettik.
Evet.
Bir dahaki bölümde şöyle bir batı seferine çıkarız.
İran'a girmez miyiz bir dahakine?
Bir dahakine değil, bir sonrakine girebiliriz belki.
Tamam.
Oynayış süremize de bağlı.
O zaman üçüncü videoda İran gelsin mi?
Ya çok abartmaya da gerek yok tabii de bu ülkeyi. Yani gene de yeneriz ama birazcık rahat yenelim diye.
Ya yine de alalım.
Rahat rahat alalım yani, değil mi? O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Hadi bay bay.